Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl alet yapımını göstereceğim. Nasıl alet yapılacağını göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce madenlerimizi alalım. Iron. Bunlardan nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi göstereceğimi dikkatle izleyin. Böyle diamond kılıç. Buraya isterseniz altın, isterseniz iron, isterseniz tahta, isterseniz taş bile koyabilirsiniz. Aynı şekilde aletler için de geçerli. Ben diamond'la yapacağım. Diamond kazma, diamond kürek, diamond balta ve diamond çapa ve diamond kürek. Bunlar şimdi zırhlar. Zırhlar şöyle üstlük, şöyle pantolon, böyle kask, böyle bot. Aynı şekilde altından da yapabilirsiniz. Bu şekilde altından da yapabilirsiniz. Bu arada şunu da göstereyim. Böyle altın parçaları vardır.
Oğlum sensin ayaklık yapmadın ki.
Yapmayacağım ki. Böyle tekrar koyarak altınları tekrar elde edebilirsiniz. Bu arada bunlar Nether'daki zombi pigmenlerden çıkar. Evet arkadaşlar.
Ya o kadar altın harcadın ya.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı... Bir dakika. Ya yanlışlıkla elin değecek şimdi. O zaman bir güzel dayağı yiyeceksin benden.
Videodasın.
Evet arkadaşlar, bir bölüm daha geride bıraktık. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Diu diu di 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 diu diu di di diu.